Hytale oldukça dolu bir oyun. Çünkü sadece bloklardan oluşan bir sandbox olmak yerine bolca R P G öğeleri barındırıyor. Ve de Minecraft olmasını istediğimiz birçok özellik ve fazlası Hytale'de bulunacak gibi gözüküyor. Bugün sizlere Hytale hakkında bilmeniz gereken on üç oyun içi bilgiden bahsedeceğim. İyi seyirler. Herkese selam, ben Jyroe. Önceki videolarımda Hytale hakkında kim yapıyor, ne zaman çıkacak ve fiyatı ne kadar olur gibi genel bilgilerden bahsetmiştim. O videoları da izlemek isterseniz sağ üstte çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Bugün ise tamamen oyunun içeriği hakkında önemli bilgilerden bahsedeceğim. Benim en sevdiğim özellik on bir numara oldu. Sizler de en beğendiğiniz özelliği yorumlara yazabilirsiniz. bir. Hytale'in macera modu Orbis ismindeki çekişme ve kaos dolu gezegende geçmekte. Bu gezegenin haricinde içeriği hakkında hiç bilgiye sahip olmadığımız dört tane daha gezegen bulunmakta. iki. Hytale'de seçebileceğimiz farklı ırklar olacak. Bu ırkların ismini bilmiyoruz ama şu ana kadar birçok farklı tip ve renkte oyuncu karakteri gördük. üç. Hytale'in genel hikayesi beş elementin kontrolüne sahip Gaia ile Orbis'e karşı büyük bir tehdit olan ve boşluk elementinin kontrolüne sahip Varen arasındaki savaşı konu alıyor. Orbis'te yaşayan birçok farklı ırk bu iki göksel varlıktan birinin tarafını seçmiş gibi. Oyunun başına belli bir taraf seçecek miyiz belli değil ama yayınlanan görüntülerden Gaia'nın tarafında olacakmışız gibi görünüyor. dört. Minecraft'a göre Hytale oyuna başladığımız gibi ağaçları yumruklamamıza izin vermeyecek. Hatta yumruklamak karakterimize zarar bile verebilir. Bunun yerine bir balta ile ağaçları kesmek zorundayız. Kestiğimiz yerden de yer çekiminin etkisiyle ağaçlar devrilecek. beş. Karakterimiz sadece iki eli ile silah kullanmakla kalmayacak. Ayrıca kendi hazırlayabileceğimiz bir seçim çemberiyle sol elimize almak istediğimiz eşya ve silahları hızlıca seçebileceğiz. Tüketebileceğimiz eşyaları kullanmak için ayrıca bir kısa yol da bulunmakta. Bu eşyaları da bir seçim çemberiyle değiştirebileceğiz. altı. Oyunu ilk olarak birinci bölgenin ortalarında, ikinci bölgenin güneyinde ya da üçüncü bölgenin kuzeyine doğru başlayacağız. Bu bölgelerde herhangi bir sırayla ilerlememize gerek yok. Herhangi birinden başlayıp oyunda ilerleyebilecek ve bu üç bölge arasında rahatlıkla gezebileceğiz. Asıl büyük zorluklarla diğer üç bölgeleri keşfederken karşılaşacağız. Bu bölgelerden veya Hytale'in ismiyle zonlardan hemen detaylı bahsedeceğim. Ama öncesinde eğer video hoşunuza gittiyse abone olmaktan çekinmeyin. Yakın zamanda Hytale hakkında daha sık içerik yayınlayacağım. Eğer bu video sizi bilgilendirdiyse beğenmeyi ve aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Şimdi ise Hytale'in zonlarından bahsedelim. yedi. Zonlar yani bölgeler Orbis'i keşfederken ve hikayede ilerlerken oyuna bolca çeşitlilik katıyor ve bizlere de yaşam alanı sağlıyor. Bölgeler Minecraft'taki biyomlar gibi değiller. Bölgelerin içinde aynı hal ve iklimlere sahip birçok farklı biyom olacak. Örnek olarak çöller, çorak araziler, savanalar, böcek istilasına uğramış çukurlar, kayalık kanyonlar ve daha birçoğu ikinci bölgenin biyomları olacak. sekiz. Tabii ki başka bölgelerden de haberimiz var. Şu an tamamen bilinen dört ve daha açıklanması beklenen iki bölge bulunmakta. Bu bölgeler sırasıyla Emerald Grove, The Howling Sands, Borea ve Devastated Lands. Diğer iki bölgenin ismi hala açıklanmadı. dokuz. Hytale evreninde altı temel element bulunmakta ve her bir bölge bir elementi simgeliyor. Bilinen dört bölgenin elementleri toprak, rüzgar, su ve ateş.
Geriye şimşek ve boşluk kalıyor. Paylaşılan bir konsept resimde açıklanmayan bölgelerden birinde şimşekler, diğerinde ise mor ve sarı dairesel silüetler var. Yani şimşek ve boşluk elementleri bu iki bölgeye ait. on. Ana hikaye bu altı bölge içerisinde geçecek ve bölgelerin etrafı derin okyanus biyomlarıyla çevrili olacak. Okyanus ve ötesinde ise rastgele bölgelerle dünyamız sonsuz şekilde yaratılmaya devam edecek. on bir. Bazı eşyaların üretim tariflerini dünyayı dolaşıp keşfettikçe, zindanları bitirilip görevleri yaparak veya gizli sandıkların içinden bulabileceğiz. Yani elimizde malzeme olması istediğimiz eşya yapabileceğimiz anlamına gelmiyor. Tabi bu özellik ile çıkışta farklı karşılaşabiliriz. Sadece büyülü ya da hikayeyi ilerletmemiz için gerekli eşyalar ile sınırlı olabilir. on iki. Hytale'de eşya üretmek için birçok farklı tezgah ve istasyonlar olacak. Mesela silahımızı sadece belli bir tezgahta yapabileceğiz. on üç. Hytale'de altı tür yakın dövüş ve altı türde menzilli silah olacak. Tabi oyun çıktığında içlerine yenileri eklenebilir ya da çıkarılabilir. Bu silahlar gördüğümüz kadarıyla şöyle. Yakın dövüş için kılıç, hançer, nacak, mızrak, gürz ve baltalar olacak. Menzilli silahlar ise yay, arbelet, büyü kitabı, asa, değnek, fırlatma bombası ve mızraklar. Fırlatma bombalarını oyuncular kullanabilecek mi bilmiyoruz. Şimdilik sadece düşman goblin karakterlerinin silahı gibi görünüyor. Ayrıca iki farklı mızrak türü olmak yerine tek bir mızrak olacak ve bu mızrakları hem yakın dövüşte hem de menzilli olarak kullanabileceğiz. Artık Hytale hakkında birkaç önemli oyun içi bilgilere sahipsiniz. Aklınızda Hytale ile ilgili hala cevaplanmamış sorularınız varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ayrıca yüz aboneye ulaştım ve kanalıma ilgi gösteren herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.